İlk yapıldığında ne güzel bir görüntüsü vardı. Hepimiz heyecanlanmıştık. Çünkü küçücük bir emniyet müdürlüğü binasından devasa bir emniyet müdürlüğü binasına geçişin gururunu yaşamıştık. Yılını şimdi hatırlamıyorum ama şu anda deprem sonrası maalesef hasarlı olduğu için yıkılıyor. Ne yapılacak bilmiyorum. Ama tam ofisimizin karşısında olduğu için giriş kapısı dediğimiz bölüm şu anda yakınlaştırıyorum. Kepçe darbeleriyle yıkılmaya başlandı. Tabi sıra diğerlerine de gelecek. Bir tarih yok oluyor, bir hafıza yok oluyor ama haliyle yenileşmek lazım. Çünkü hasarlı bir bina, o zaman bir şey diyemiyorsun. Ben bu videoyu geçmişte burada görev yapanlar e, ama şimdi şehrimizde olmayanlar adına da çekiyorum. Aynı zamanda Gaziantep içinde tarihe not düşme adına sizlerle paylaşıyorum.